Bir Yayla Esintisi. Bir gün yaylaya çıkmıştık. Yayla yemyeşildi. Yaylada bir sürü çiçek vardı. Mis gibi kokuyorlardı. Önceden bir şey düşünmüştüm. Her şeyin yemyeşil olduğu, mis gibi kokan bir yer var mıdır acaba? Evet, varmış. Orası da yaylaymış. Yaylada insanların bir sürü inekleri ve koyunları var. Yayladaki insanlar hayvanlarını hiç endişelenmeden salıyorlar. Hayvanlar kilometrelerce uzağa gidiyor ve kendi başlarına otluyor. Geri gelirken nasıl yollarını buluyorlar anlamıyorum. Demek ki hayvanlar çok akıllı. Yaylada geçirdiğimiz günlerin birinde bir çocukla karşılaştım. Tanışıp arkadaş olduk. Birlikte çiçek toplamaya gittik. Burada ilginç bir çiçek gördüm. Altın sarısı rengindeydi. Adı yayla çiçeğiymiş. Bu çiçek sadece yaylada yetişiyormuş. Sonra gezmeye devam ettik. Mor bir çiçek daha gördüm. Adı yayla çiçeğiymiş. Bu çiçeği çay yapıp içmek için güneşin altında kurutup daha sonra sıcak suyu üstüne dökmek lazımmış. Yaylada bin bir çeşit çiçek vardı. Galiba yaylada yetişen çiçeklerin çoğunun ismi de yayla kelimesiyle başlıyordu. Bir sürü çiçek topladıktan sonra eve döndük. Anneme çiçeklerimi gösterdim. Annem çiçeklerimin dağılmaması için onları iple bağladı. Ardından kahvaltı yaptık. Kahvaltı yaptıktan sonra dışarı çıkmadım. Çünkü dışarısı çok soğuktu. Yaylalar çok yüksekte olduğu için yazın bile soğuk olabiliyordu. Ayrıca yayla evleri tek odadan ibaret küçük evlerdi. Bir köşesinde soba yanarken diğer köşesinde yatak yorganlar bulunuyordu. Ben de evde kitap okuyayım bari dedim. Bir süre kitap okudum. İkindi vakitlerinde inekler gelmeye başladı. Neden geldiler anlamadım. Ayşe yengeme "İnekler niye geldiler?" diye sordum. Ayşe yengem de bana "Sağılacaklar, o yüzden geldiler" cevabını verdi. Sarı renkli bir inek dikkatimi çekti. Sevmek istedim ama bana kafasını salladı. Yeniden denedim fakat bu sefer bana vurmaya kalkıştı. Sonra mölemeye başladı. Möyleyince çok korktum ve onunla uğraşmayı bıraktım. Arkamı dönünce siyah renkli başka bir ineğin yanında olduğunu fark ettim. Kendisini sevmeme izin verdi. Yavaşça alnını okşadım. Çok hoşuna gitti. Hatta elimi yaladı. Bu sefer az önce sevmeye çalıştığım inek de gelip kendisini bana sevdirmeye başladı. Herhalde siyah ineği kıskandı. Ayşe yengem inekleri sağdıktan sonra onları tekrar meraya sürdü. Bir tane inek gitmek istemiyordu. Elimdeki ince sopayla ona dokundum. Birden koşmaya başladı. Çok korktum. İnekleri yaylaya sürdükten sonra eve döndük. Eve girince sobanın yanına oturdum. Çok üşümüştüm. Bir zamanlar sonra yeniden dışarı çıktım. Arkadaşım küçük tahta parçalarını yere çakıp kendine ev yapıyordu. Ben de ona yardım ettim. Birlikte çok eğlendik.